Merhaba arkadaşlar, ben D E Gamer'dan Emre. Bugün sizlerle hayran haritası çekiyorum. Hayran haritası dediğim arkadaş yapmış, onu çekiyorum. Çekebilir miyim dedi, çek dedi. Tamam. Başlangıç yeri oldukça güzel. Burada ses var. Yapan Alperen Yener arkadaşım. Bakalım kitap, hikaye, kurallar. İlk hikayeyi okuyalım. Senin küçük kardeşin kaç-, senin küçük kardeşini kaçırdılar ve kaçırılanları bulmaya ve kardeşini kurtarmaya yemin ettin. Hemen ardından yola çıktın. Kaçıranlar seni, sen ulaşamayasın diye bazı engeller koydular. Engellere geç ve kardeşini kurtar demiş. Kurtaralım. Kurallar: Game Mode sıfırda oyna, barışçılda oyna, söylenmedikçe normal alma, blok kırma, eğlen. Bakalım Game Mode sıfırda mıyız? Aha, ya sıfırdayız zaten, ayarla. Barışçıldayız, okey. Şunları bırakayım. Başla. Labirente ge-, geç ve devam et diyor. Geçelim. İlk şöyle bir gidiş. Fail. Bu da fail. Normal bir insan gibi. Tamam, bu yola geç. Kapalı. Bu yola gitmeyeceğiz. Ortaya gidelim. Dön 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 dön. Ee, şöyleliğin ilerledik. Çabuk bitirmek istiyorum aslında. Ya da on dakikalık iki bölüme ayırırım. Duvar kenarındayız. Kırık. Şöyle bir. Bundan sonraki videoda bazı duyurularım olacak. Bitirdik ve tebrikler. Tebrikler, ilk görevi tamamladığında kardeşini kurtaran bir adım daha yaklaştın diyor. Tam bir ikinci bölüm parkur. Check, başarılar, checkpoint. Başlayalım. Hop, kasıyor, kasıyor, çok kasıyor. Of, da varlık. Direkt şöyleliğin. Parkurum iyi değil. Anlatamıyorum ben. Minecraft'ta çok ballıyım ama parkur yapamıyorum. Basit ama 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 hemen fail, hemen. Hiç durma, hiç durma. <laughs> Gıcık olsun diye mi koydum bunları? Şu taşı çok seviyorum ya. Hop hop. Ama <laughs> Çok zor bir şey de değil. Niye yapamıyorum anlamıyorum ki. Demek ki hiç olmadı sayalım. Yani çok zorlanırsam game moda kesin geçeceğim. Hem siz sıkılırsınız hem de ben beş defa daha deneyeyim de. Ondan sonra game moda geçtiler demeyin. Son iki. Son. Çünkü benim davarlığım sizi de etkileyebilir. Etkileyebilir. Hadi geç. Tamam. Game mode bir. Şuradan başlayacağım. Buradan da atlayalım bir zahmet. Tabii ki de atlarız. Tabii ki de. Şöyle. Hop. Niye zıplanmıyor? Hop çıktım bu sefer. Okey. Çık. Çık. Çıktım. Okey. Game mode sıfır alabilirim. Direkt şuraya atlasam mı? Acaba. Ay yanlışlıkla Game mode bire geçtim. Kill. Ya. Bir dakika. Tuş takıldı zıplayıcı. Çok güzel. Çok güzel değil. Çok güzel hala değil. Şöyle. Şuraya atlamaya korkuyorum yani. <laughs> O derece davarım. Ya ben direkt game mode'da geçeyim. Haritayı bitirdi sayalım. Son iki denemem. Son. Ama yeter. Tamam. <laughs> Ben baştan başlayacağım. Ya niye zıplamıyorsun, koşmuyorsun sen ya? Şura çok havalı duruyor. Bayağı bir yer var. Heh, şimdi geç. Nasıl olsa game moddasın değil mi? Hop. Şu çitleri de, ince camları da bulanın Allah bin türlü. Bu ne? Tamam. Game mode sıfır alalım. Bakalım tek tek.
Ama şuradaki devreyi tamamlayıp kapıyı açmaktı. <laughs> Kapatmayı unutmuşsun yalnız. Çok güzel oldu. Tebrikler, artık son aşamalara geldim. Hırsız, hırsızların ko- koyduğu korumaları ve hırsızlığı Aa, işte koru ve geç kardeşini kurtar git diyor. Başlayalım. Bu ne? Alayım. Ne yaptı lan? Geri dön var. <laughs> Onu alam. Bunları fantezi olsun diye mi koydum? Sen bana gel şöyle. Bu kadar zor muydu yani? Tabii hırsızını yakalamaya bir adım daha ama ona önce kendini biraz zırh yap diyor. Büyük ihtimal buradan. Evet. Kılıç, ok, what? O zaman on dakikalık olacak. Şunları biraz toplayayım. Hatta bundan sonra iki bölüm yapacağım hayran haritalarını. Yani mesela bu haritayı Part bir, Part iki diye. Şöyle bir crafting table. Neden ladin oğlum? Neden meşe değil de ladin? Onu bana açıklar mısın? Bana fake mi atıyorsun? Ben kör müyüm? Neyim ben ya? Üç tane taş toplayayım o zaman. Fırınımız varmış. Ben yaparım diye düşünüyorum. O zaman odunu ben çabuk. Odun maalesef şu şekilde lazım. Isıtmak için. Şöyle üç tane demir toplayayım. Biraz da odun. O zaman eşyaları direkt yapıp bitirelim. Siz şöyle ısının. Ya bunun içine koymuşlar. Ben şunun için bir çubuk yapayım. Ondan sonra şu kılıcı ne için verdin? Ok var. Ha, kitap da var. Ekipmanlar çok zorlu bir savaş seni bekliyor. Bunun için bazı ekipmanlar lazım. Yan sayfada itemleri yap demiş. Elmas zırh, elmas pantolon, elmas kask, elmas bot, elmas kılıç, yay ve ok chest'te bulunur. Tamam. Bunu yaparız. O yazıyor. Tipler hırsızları yakalamak bir adım kaldı. O zaman önce kendine zırh yap diyor. Tamam, bunu ben koydum. Şu kılıçla şunları temizlesem güzel olmaz mı? O zaman az kaldı. Bölümü bitireyim.
Yayı da yaptık. Şimdi şunları alayım. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle direkt bir elmas atadan alayım. Ben bundan sonraki videoyu eşyaları yapmış bir şekilde başlarım. Gözünün önünde bir chest plate yapayım. Bu bölümden bu kadar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Hatta bir şu şeyi de yapayım. Görüşürüz.